ELAZIĞSPOR Yönetim Kurulu dün oynanan Elazığspor Kelkit Belediyespor karşılaşmasında kötü yönetim sergileyen ve kararlarıyla rakip takımı cesaretlendiren Sivas Bölgesi hakemi Burak Yücetağ için bir tepki mesajı yayımladı. Kamuoyuna duyuru başlıklı mesajda hakem Burak Yücetağ'ın sadece Kelkit maçı için değil, bundan önce Pendik ve Kütahya maçlarında da Elazığspor aleyhine düdükler çalarak mağlubiyetine neden olduğu belirtildi. Duyuruda art niyetli olduğu kadar iyi de bir şovmen olan hakem Burak Yücetağ bir kez daha emeline ulaşmış, olayların çıkmasına neden olmuştur. Net penaltımızı görmezden gelen sarı kartları bulunan rakip takım oyuncularının sert müdahalelerini es geçen hakem Burak Yücetağ ve yardımcılarının performanslarını kamuoyunun takdirine bırakıyor, kendilerini Allah'a havale ediyoruz. Son olarak maçta yaşanan nahoş olayları asla tasvip etmediğimizi bildiriyor. Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'nun maçı katleden hakemler hakkında gereğini yapacaklarına inanıyor. Bundan sonra maçlarımızı atayacakları hakemlerin adil ve tarafsız olacağını umuyoruz dendi.